Kurtulmayı başardı. Kaleci Nunez. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Golü yeni transferimiz Nunez'le.
İşte bu. Yeni
Evet sayın seyirciler, bu yılbaşı akşamında Fenerbahçe İtalya'ya karşı bakalım kimin aşağı daha büyük göreceğiz.
Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
İlk defa bir oyuncu iki saat burada ayar yapmadan direkt oyuna başladı. Helal olsun kanka. Yenilsen de senin ciğerin yanmasın. Taşlayan sağ olsun diyoruz ve
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor.
oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım.
Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Oo, top çevirme oynuyor. Oo.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Lan bu adam
Maç başladı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Mbappe! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
takımı da fena değil.
Etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Bayağı iyi aslında. Bakacağız.
Güzel mücadele etti. Kubo. Messi. Mbappe. Geriden hemen oynadı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Hernandez iyi vurdu. Messi. Salah. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ve şut geldi. Nunez topun peşini bırakmıyor. Mbappe. Güzel yakaladı. Topu rakibe verdi. Kurtulmayı başardı. Kaleci Nunez. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Golü yeni transferimiz Nunez'le Militeno dedik, vurduk topa.
İşte bu. Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Golümüzü attık.
Gerçekten muhteşem.
Ama rakip
Tek başına başardı. Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Vites yükseltiyor. Maradona. Kubo. Güzel bir müdahale. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Müthiş fırsat. Bir fırsat daha. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Çok önemli bir müdahale.
kaçırma oğlum.
Messi.
Adamsın.
Beckenbauer. İşte karşı hücum fırsatı. Defansın arkasına rakibini geçmeyi başardı.
Aferin lan Nunez, sevdim seni.
Rüdiger alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Messi önemli bir müdahale. İleriye doğru oynuyor ve müdahale geliyor. Maradona ve top takıma geri dönüyor. İlerliyor. Hernandez. Mbappe. Kimi. Mbappe. Hemen müdahale etti. Kubo. Maradona. Geçmeyi baş... Nunez. Kaleciden mükemmel bir performans. İyi oynadı. Geri yolladı. Güzel vurdu. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Mbappe.
Tamam, top nasıl geçti oradan ya?
Fenerbahçe ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Sakin oğlum. Şşş.
Salah.
Sakin. Adamsın.
Mbappe. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Romo.
Oğlum oraya değil lan, adamın önüne atacaktım lan.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Bakan baba sen yapma oğlum o hataları.
Sol kanada oynadı.
Artamayız.
Messi. Biz bile hissettik. Harikaydı.
Yapma böyle.
Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama son... Mbappe! Başarısız bir deneme.
Nefes. Nefes alıyoruz.
Top kontrolü çok iyi. Muhteşem dokundu.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Fenerbahçe attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı.
Ulan dedik. Direkt oyuna başladı. İkinci yarıda bekletiyor bizi Kamil. Takım da güzel ama. Yiğidi öldüreceğim, hakkını yemeyeceğim. Takımı güzel. Bakacağız.
Substitution in progress.
Yeniden birlikteyiz.
Sakin olmamız lazım.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Kimmi çok güzel okudu. Ve müdahale geldi. Romo topu kazanmak için iyi mücadele etti. Topu karşıladı, içeri bir göz gezdirdi, hedefini bulamadı. Messi çok yerinde bir müdahale oldu. Salah. Pas isabetsiz.
Oğlum böyle tövbe tövbe.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Salah.
Bir de hata yapılmaz lan.
Kubo. Nunez ilerlemenin yolunu buldu. Sağ kanada oynadı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Daha ileriye gönderdi. Araya girdi. Güzel hamle. Maradona. Tehlikeli bir pas. Mbappe. Büyük tek son vuruş. Ve top ağlarda.
Mükemmel bir gol attık. İki hatayı da affetmiyoruz.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Fenerbahçe Darwin Nunez'le iki sıfır öne geçiyor. Bakalım hat-trick yaptırabilecek miyiz?
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Haydi bakalım.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak.
Haydi yiğit olar.
Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Gerçekten yenemiyoruz, bari oyunda kaybetmeyek.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Sakin.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Nunez. Nunez bitirebilecek mi?
üç attı Nunez.
Top ağlarda.
Hat-trick yaptı. İzlemeye gerek yok.
Şu neşeye baksana.
Morali bozulmasın. Oyundan da kaçmasın.
Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Geri ortaya yolladı. Messi karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Evet, yardıma ihtiyacı var ve takım arkadaşlarının bunu hemen fark etmesi gerekiyor.
Ah be.
Hem de hemen.
Kesemedik.
Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. İlerliyor. Yakınında rakip yok. İşte orta geldi. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Mbappe.
Oğlum şurada şu pası çıkarken yapmayın hatayı ya.
Net ve isabetli paslar. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
İtalya kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Nunez. Topa doğru yarış başladı adeta. Kubo. Kunde geçmeyi başardı. Mbappe. İtalya karşı hücum fırsatı arıyor. Kurtulmayı başardı. Daha iyi paslar gördük. Güzel bir bölgede De Bruyne. Muhteşem kurtardı. Taç.
Kaçma lan. Kaçma be oğlum. Rakip kaçtı sayın seyirciler. Kaçmasaydı bir iki golümüz daha vardı ama olsun. Şuradan beleşleri toplayalım. Neşemiz yerine gelsin. Takipte kalın, esen kalın. Görüşmek üzere.